Hem her mevcut sanatlı ve hikmetli vücuda geliyor. Ara ara söylüyoruz. Mesela şurada bir beyaz A4 kağıdı olsa, önünde şişeler dizili olsa, dışarıya çıksak, içeri girsek, bir baksak ki karman çorman, saçma sapan bir görüntü. Nasıl oldu? Rüzgar vurdu, şişeler devrildi, böyle oldu. Olabilir. Niye? Sanat yok, ölçü yok, estetik yok, yok, yok. Ama düşün ki dışarıya çıktık, içeri girdik, bir baktık ki muazzam ve muhteşem bir görüntü var. Nasıl oldu? Rüzgar vurdu, şişeler devrildi, bu oldu. Mümkün değil bu. Eşek bile buna inanmaz diyor üstad. Demek ki bu alem ve bu mevcudata baktığımız zaman her şey sanatlı ve hikmetli vücuda geliyor. Mesela 4 tane tahtayı birleştirip bir masa meydana getirebilirdik, değil mi? Ama bak dikkat et, şu masanın değil mi bu overlock olması, öndeki bu süsleme sanatı. Bunlar hep sanat. Bir emek var, bir ölçü var, bir miktar var, bir estetik var, bir süsleme var, bir güzellik var, bir derinlik var, var, var. Bununla birlikte bir de fayda var. Buradaki o derinliğin olması, bak kitaplar düzgün yerleşmiş. Yüksekliğin tam sandalye boyutunda olması. Bu da ne? Hikmet. Yani makul, mantıklı ve faydalı, işe yarar bir pozisyonda yapılmış. Şimdi kainata şöyle bir nazar edelim. Sanatlı ve hikmetli olmayan ne var? Bir arkadaşımız demişti ki taşlar mesela. Dedim sen öyle zannet. O taşlardaki manzaraları bu mermer işiyle uğraşan bir abimiz anlatıyor. Diyor ki bir taşın her tabakasında ayrı bir manzara görüntüsü var diyor. O kaba saba taşın içinin derinliğinde Cenab-ı Hak sanatını icra ediyor. Ve işe yaramayan, hikmetli olmayan, makul olmayan, faydalı olmayan, en kolay, en ucuz, en kestirme, en faydalı, en maslahatlı her yaratılan varlığın içinde bu tecelliyat var. Daire-i imkanda bu alemden daha güzel bir alem olamaz diyor. Yani bir deniz ancak bu kadar olur. Bir yıldız ancak bu kadar olur. Bir el, bir göz, hakeza. Nereye nazarı hikmetle baksan hiçbir şeyi abes ve israf göremezsin.